Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani size Brookhaven'daki yeni güncellemeyi göstereceğim. Böyle ilk başta şey göstereyim. Böyle okulun yanına geliyorsunuz. Burada bir şey var. Stav yazıyor. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada bir minibüs var. Bakın burada bekliyorsunuz sıranızı falan. Sonra buradan minibüsün içine giriyorsunuz. Sonra burada bilmem ne var. Bunun ne olduğunu da gerçekten ben de bilmiyorum. Bakın gidiyoruz Can. Bakın bir dakika. Oturma bir şey oluyor. Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika. Ne oldu ya? Çok güzel bir güncelleme gelmiş gerçekten. Ben bayıldım. Hadi inelim artık. Çok güzeldi. Arkadaşlar gerçekten benim böyle tarz oyunlarda gelince bir değişik oluyor gerçekten. Biraz korkmaya... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, ben okulun yanında değil miydim? Ne? Ne? Okulun yanındaydım ben. Neyse. Neyse. Vuyu. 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 Ya ben bugün böyleyim ama nasıl oldum? Neyse. Arkadaşlar böyle bir genç kız kombini yaptım. Genç kız kombini. <laughs> Şimdi buraya şelaleye çıkacağız. Birazcık delilik yapalım. Neyse şuradan kaykay alayım. Hemen gidelim şuradan bir ev alalım. Bu videoyu çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Anca 5 dakika falan olur. Yani böyle bir. Bu ne? Ne yaptım ben şu an? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne yaptım ben? Görmeden yaparsan bu olur işte. Kapat şunu. Kapat. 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 Evet şimdi. Kaykaydan alayım. Şaka yaptım tabii ki. Kaykaydan alalım. Şöyle burası bisiklet. Bisikletçi. Evet. Buraya bisikletçi yazalım. Bisikletçi Cemre. Bakayım. Bakın şurada.
Bisikletçi Cemre yazdım, bir dakika. Bisikletçi Cemre. Bisiklet. Tamam, oldu. Oldu oldu, tamam. Tamamdır. Ben birazcık şöyle. Bu arada burada da bir gizli yer var. Size göstereyim. Burada mıydı? Burada değil. Heh. Da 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 da. İşte buranın kasası burada arkadaşlar. Bunu herkes biliyor olabilir ama ben yine de bir söylemek istedim. Yani aramızda hala bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Neyse, çok uzatmayalım biz. Ben tekrar tren yoluna gitmek istiyorum. Bazen böyle çok kötü oluyorum onu izlerken. Neden bilmiyorum ama oyunlar da böyle oluyor bana. Bir korku basıyor. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi gittim. Bu ne? Ne oldu şu an? Ne oldu? Ne oldu? Ben gitmek istiyorum ama. Şuralar arkadaşlar. Şu an şuraları görüyorum ya. İçimi gerçekten bir korku basıyor. Gerçekten bir korku basıyor şu an. Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Yok yok. Yok yok yok. Evime gideceğim ben. Ya evime de gidemiyorum. Oh. Şimdi atladı. Oh. Bu arada gerçekten bazen benim öyle oyunlar izlerken midem de bulanıyor. Neden bilmiyorum. Çok saçma bir şey bence ama yani öyle. Ah, sonunda sabah oldu. Ama ben böyle oyunda geceyken binmekten korkuyorum. Ondan yani öyle öyle. Ondan yani öyle öyle. Aras. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu benim arkadaşım Aras olmasın, sınıf arkadaşım. Benim sınıf arkadaşım Aras diye biri var da. Aras sen misin? Ben Cemre.
Sen misin? Ben Cemre. Gitti ki. Aras, Aras bekle. Aa, bekle, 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 bekle. Hiç bekler mi ki? Neyse. Adımızı Cemre yazalım. Herhalde o Aras değil bu arada. Yoksa beni tanırdı diye düşünüyorum. Tanımazsa da yazıklar olsun. Aras, bu videoyu izliyorsan ve o da sensen yazıklar olsun. Ben beni tanırdım bir, yani bir his olurdu. Acaba bu Cemre mi diye. Yani ben öyle olurdum. Neyse. Ya bu kim? Deli gibi sallanıyor sallanıyor. Arkadaşlar, ben bu salıncaklarda böyle deli gibi sallanıp takla atmayı falan hiç sevmiyorum. Şu hızda. Şu hız bakın. Şu hız. Bu hızı seviyorum. Öyle bakın şunun gibi sallanmayı hiç sevmiyorum. Neyse. Saat kaçmış bu arada? Tuesday. Tuesday neydi arkadaşlar? Salı sanırım. İngilizcem pek iyi değildir günler konusunda. Ben salı diye hatırlıyorum ama belki Tuesday salıdır. Aramızda müthiş bilen arkadaşlarımız olabilir. Yorumlara yazsın lütfen Tuesday salı mı diye. Evet, şimdi videoyu sallanarak bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu da böyle bilgilendirici video gibi bir şeydi. Kısa video tarzı. Evet. Ya sen de bir sallan, ben şunda sallanacağım yani. Evet. Oha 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 oha. Ya ama çok sallanıyor. Hangi birine bineyim ben şimdi? Allah aşkına hangi birine bineyim? Heh. Evet. Ya bu ne? <laughs> Ah, o boş, o boş. Boş değil. Ya ben hangisine bineceğim? Heh. Evet arkadaşlar, bu kadar hızlı bitirmek istemem. Sanırım şu an şarjım bitmek üzere. Çünkü en son şarjım kalan 10'du. Şu an 5 falan olabilir çünkü. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.